Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün zehirli şeker oynayacağız.
Bugün zehirli şeker oyunu. Zaten sabah da oynamıştık. Anlatmamıza gerek yok.
Ama bir arkadaşlar.
İsterseniz hemen oyuna geçelim.
Evet arkadaşlar ama durun durun.
Evet.
İlk önce kendimizi bir tanıtalım.
Elif hala kafan gözükmüyor böyle yapınca.
İlk önce kendimizi bir tanıtalım. İlk önce ben başlayayım. Benim kanalım arkadaşlar. Neyse. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Elif. Soyadım Keleşer. Burcum İkizler. Kaç yaşındayım diye sorarsanız 8 yaşındayım. Şimdi sen başla.
Hayır, bizi biliyorlar zaten arkadaşlar.
Sen. Yo. Bir şey söyleyeceğim. Ben daha video yüklemedim ki. Çünkü video korkmuş.
Ha, tamam.
Ha, o yüzden.
Ben de Arya Lina. Son ismimi sorarsanız Keleşer.
Soyadı. Soyadı diyor. Soyadı Keleşer.
Yaşım kaç? Bilmiyorsanız söyleyeyim veya sorarsanız. 6,5 yaşındayım.
Bu da şimdi hadi sen tanıt kendini.
Niye?
Sen tanıt. Kendini tanı normal.
Nasıl yapacağım bilmiyorum.
Şöyle.
Bu şöyle.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Elif.
Çizilerimiz şöyle.
Benim adım Adil. Falan. Soyadını söyleyeceksin. Kaç yaşında olduğunu söyleyeceksin.
Ali sen küçük, sen büyük yarışa gitmeyecek miydin kızım?
Bir de burcun ne olduğunu söyleyeceksin. Hadi.
Hayır, ben Elif'te kalmak istiyorum. Lütfen baba.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Adil. Kardeşlerimin adı Aliye, Asya, soyadım ve
Keleşer.
bilmek isterseniz
Keleşer.
Keleşer. Burcum da Kola.
Kola.
Oğlak. <laughs> Kola ne? Oğlak oğlak.
Hayır, onun burcu oğlak değil.
Ne?
Başka bir şeydi.
Evet, kola.
Ben Kola değil.
Kola.
Kova, kova. Kova diyor ya.
Kova, kova.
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 Ya dur ya. Ne söylüyorsun?
Arkadaşlar kusura bakmayın. Benim neydi? Bu benim en büyük kuzenim.
Evet.
Uy, yemin ederim arkadaşlar birbirimize çok benziyoruz.
Evet.
Bir de huylarımız da aynı sanki.
Sanki uyumuyoruz.
Çok aynıyız.
Ve ben kalmak istiyordum. Ve o da benim kalmamı istiyor zaten.
Hı hı.
Belki.
Senin burcun neymiş söyle bakalım arkadaşlar.
Benim burcum kova.
Kova, kova, kova değil.
<laughs>
Arkadaşlar
Kola değil, kova.
Kova diyorum zaten.
susun bir susun bir konuşayım.
Arkadaşlar bunun üstüne basmak istiyorum.
Lan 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 basma. <laughs> Neyse. Hadi ne demiştik? Arkadaşlar bir şey söyleyeyim, kusura bakmayın, benim neydi? Adin kuzenim biraz neydi?
Kovaya kola diyor. Ama kusura bakmayın yani, yanlış anlamayın.
Burcumu bilmiyor, burcumu.
Kova. Kim?
Ben.
Brr. Tövbe estağfurullah.
Hadi o zaman başlayalım.
Hadi.
İlk ben gözler kapat.
Arkadaşlar bugün ne oynuyoruz diye siz sorarsanız zehirli şeker oynuyoruz arkadaşlar.
Anlatmama gerek yok.
Gel bakayım şuraya biraz. Küçük enişte.
Başlayacağım kafana ya. Gözlerinizi kapatın, ben başlıyorum ilk.
<laughs> Yumurta kafa.
Hadi.
Kapat sen gözünü bakayım.
Kapatıyorum.
<laughs>
Bak.
Bak bakamıyorum zaten.
Ben de bakamıyorum. Bu kim?
Oo.
Kapat kapat.
Bu kim? Ben nereye doğru gidiyorum?
Lan bu nereye gitti? <laughs> Bu kim? Lavabo mu bu?
Adin dokunmaz mısın çizgilere? Acaba? Tamam bitti.
Ben. Lütfen. Please. Ne yapayım?
Toz yiyorum. Bu tuz değil ama toz.
Ne? Ha. Dur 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 ya. Ya sıra bende. Kapatın gözlerinizi bakayım. Hile bozanlık yok. Kapat.
Kapat gözünü.
Hadi bakalım.
Senin kapatmana gerek yok Elif.
Zaten. Ya yapma. Hadi bir tane yedi ama.
Yemedim.
He. Aldı ama.
Allah'ım. Gözüm ya.
Ya bir dur, seçiyorum. Koyuyorum şu an.
Koydun mu? Bak bol koy.
Koydum. Dur.
Hadi ya. Ben bu tarafa baksam olur mu?
Olur.
Görmüyorum şu anda. Gözlerimi açmak istiyorum. La bu la la la. La bu la la la.
La la.
La bu.
Tamam hadi açın.
Tamam. Tamam.
Biraz.
Güvenli miyim?
Dur sen daha seçmedin.
Sen daha çok kötü.
Seçmedin.
Ne?
Seçmedin, içine koymadın daha.
Buraya hep tuz dökülmüş ya.
Bak bak bak, böyle alacaksın. Bir tane seçeceksin şöyle. Gideceksin böyle bunun içine böyle tuz koyacaksın. Ondan sonra kapatacaksın.
Sen seçtin mi?
Ben seçtim. Sıra sende.
Ha, güvende.
Hadi kapatın gözlerinizi.
Kapat.
Ya kız benimki zaten kapalı.
Gel tamam.
Hadi ne ya? Of.
Hadi bakma.
Hadi hadi.
Bakmıyorum ama açtım gözlerimi.
Bitti mi?
Bitti mi?
Doğru ya. Bitti.
Tamam.
Aslında bu değil, buraya tuz dökülmüş de.
Evet. Benimki.
<coughs> Bu ne? Hadi sen buraya da dökmüşsün.
Yok.
Güvenli miyim?
Güvenlisin.
Bana sorar ya.
Hayır, ilk ben yaptım ya.
Güvendesin, güvendesin.
İlk ben dedim.
Güvenli miyim?
Hangisini aldın ki?
Güvenli miyim?
Nereden aldın?
Buradan.
Ha, güvenlisin.
Güvendesin. Güvenli miyim?
Güvenlisin.
Zaten buradan biliyorum.
Hı?
Dur. Öbürsünü.
Gel. Şimdi aile sor güvenli miyim diye.
Oraya diye, şuraya diye.
Kuzen hadi.
Bu güvenli miyim?
Güvenlisin.
Bana diyeceksin Arya, güvendesin.
Güvende miyim?
Güvendesin.
Sen? Güvenli miyim? Şuradan aldım.
Güvenlisin.
Bu arada ben buna tuz dökmedim. Tuz dökerken buraya tuz dökülmüştü.
Aslında oyunlar şey yapanlar aslında yanlış diyenler o da oyundan çıkmıyor Elif.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bak.
Güvende miyim?
Güvenlisin. Arkadaşlar bir dakika durun.
Güvenlisin.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu arada bu kimin kanalı diye sorarsanız benim kanalım.
Güvenli miyim?
Güvenlisin.
Aa.
Bakın sadece aleti yaptım.
Güvenli miyim?
Güvenlisin.
Güvendesin. Güvenli miyim? Güvenli miyim?
Güvenlisin.
Güvenli değilsin. Güvenli değilsin.
Güvenli miyim?
Hayır hayır, bak bak sen bunu seçtin. Benim bu.
Dur dur, tuzu gitmiş onun, tuzu gitmiş.
Ya.
Dur dur, öyle değil, öyle değil.
Ya şuradaki açıla.
Dur dur, ver ver. Ver ver. Dur öyle değil, öyle verme.
Hadi bakalım.
Oğlum benimki zaten elimde.
Hayır, bu yarım kalan.
Hayır.
Bu yarım kalan.
O niye?
Oğlum bu odada fena bir pişmiş.
Vallahi kusura bakma, ben vallahi o kadar kurdu koydum.
Ay gel bakayım.
O.
Zehir mi koydun ya?
Yeah.
Güvenli miyim?
Güvendesin.
Abartmışsın.
Güvenli miyim?
Güvenlisin.
Adın güvenli miyim? Buradan aldım. Buradan aldım. <laughs> Ali. Ali.
Abi kuştu. Hadi git lavaboya.
Hadi. Biraz fazla mı koydum acaba? Hadi. Hadi bunu buradan aldım. Aldım da.
Ne?
Zehirli mi? Hadi ben bunu buradan aldım da zehirli mi?
Yok, güvendesin. Güvende miyim?
Güvendesin.
Güvende miyim?
Güvendesin.
Elif'e soruyorum, güvende miyim?
Vallahi.
Güvende miyim?
O seninki mi?
Benim, o benim. Dur bakayım. Tuzu şeye gitmiş. Tuzu gitmiş.
Hayır öyle değil yapıyorsun. Hayır, çok koyuyorsun.
Evet, çünkü zehirin anlamı bu Adem Bey.
Ya hayır ya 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 yemeyeceğim.
Al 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 al. Yemek zorundasın. Benim zehirimi seçtin.
Tamam yiyeceğim.
Ama ağzın...
Hayır.
Seçti artık. Bak bütün tuz elime aldım.
Hadi arkadaşım.
Annem lütfen bir kaşık koy. Hayır, az oluyor bir kaşık. O yüzden 3 kaşık.
Yoo! Evet. Tövbe estağfurullah.
Ben o yüzden kusacağım dedim.
<laughs> Al. Al al. Al bakalım. Ama bak Adin dökmeden.
Oha! Benimkinden daha çok koydum.
Ya Adin ya. <laughs> Ceza sana. Aslında bu şekermiş. Ne?
Şeker.
Ben sana şeker veriyorum. <laughs> Hadi bunu yemek zorunda.
Evet zorundasın.
Haksızlık yaptı çünkü.
Hayır.
Ben yiyince benim yüzüme bir şey olmuyor bak.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Bu arada ben ekşiyi çok seviyorum yani. Ben hiçbir şey olmaz.
Kafana dökeyim mi tuzu? <laughs>
Yok. Gelme kafamı dökme. Ağzıma dökebilirsin. <laughs>
Ağzını aç bakayım. Aa.
Ya tüm şeyler bana girdi ya.
Evet hadi, çünkü şey yapmak zorundasın. Hadi ağzını aç.
Hayır.
Adin. Bak bir kaşık Adin bu.
Bu tatlı.
Adin bak bir kaşık.
Arkadaşlar.
Aa.
Bu arada yanlış anlamayın, ben yalan söylemiyorum. Bu gayet de tatlı arkadaşlar, çünkü ben ekşiyi çok severim. Fena severim. Bir sonraki günden en ekşi şeyini getirse 2 dakikada yerim. Çok seviyorum yani. Ya ben şimdi bunların kavgasını mı bekleyeceğim ya? La bu bekleyeyim mi? Bu dedim ben geberdim ya. O da şimdi ağzına kadar koydu. Ben ekşi severim.
Elif. Ben bir daha oynamak isterim.